Merhabalar akvaryum hobi sevenler. Ee, bugün sizlere e, otomatik yemleme makinemizin, akvaryumumuz için aldığımız otomatik yemleme makinemizin kutu açılışını yapacağız. Ee, bu sayede uzun tatillerimizde e, veya e, evden birkaç gün ayrı kaldığımızda hem balıklarımız aç kalmayacak hem balık kaybımızı minimuma indireceğiz. Otomatik yemleme makinemiz şu şekilde bir basit bir cihaz aslında. Sabitleme, akvaryumun köşesine sabitleme aparatı. İki adet yemlik içerisinden çıkıyor. Başka neler var? Şöyle bir cırt cırt çıktı arkadaşlar. Akvaryum köşesine herhalde yapıştırmak için. İki tane de yedek vida. Çok basit bir cihaz aslında. İki adet kalem pil ile çalışıyor. Kalem pilleri yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Sonrasında akvaryumumuzun montaj aparatını altına yerleştiriyoruz. Şöyle kızaklı bir sistem var. Bir saniye. Şöyle. Evet. Yerleştirdim. Bu şekilde akvaryumunuza köşesine tutturabiliyorsunuz. İki adet yemlikten istediğinizi içerisine tabi bunun yem dolduruyorsunuz. Yemini doldurduktan sonra şu yem haznesine yem dolduruyorsunuz. İçerisine yemini doldurduktan sonra şu şekilde takıyorsunuz. E, yem haznesinin üzerinde e, ne kadar yem e, tek seferde gel, geleceğini ayarlayan şöyle şu şekilde bir e, yem ayar şeyi var. Bunu mutlaka atlamayın arkadaşlar. Balıklarınıza çok fazla yem verebilir.
Arkasında on iki saat ve yirmi dört saat ayarı var. İsterseniz on iki saatte, isterseniz yirmi dört saatte bir yemleme yapar. Tek seferde ye-, e, yemleme butonu var. Şöyle bir kere bastığınız anda gördüğünüz gibi döner ve bir kere yem verir. Aksi halde on iki saatte ve yirmi dört saatte bir yemleme yapar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.